Yok ben değil yani siz bakarsınız söylersiniz. Ha buna bak, buna bak. Yok altta zaten kirlenmiş.
Biz dönene dek.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Ali Bey.
Hayvanlar sizin mi?
Evet benim Ali Bey.
Nasıl oldu?
Vallahi gece saat 1'de ateş ahırla samanlığı tutuşmuştu. Son yani biz kendimizi son nefesten işte evin içine dışarı attık. Sonuçta hayvanları kurtaramadık. İşte samanlık yandı. Biz ancak canımızı kurtardık işin içinde.
Kaç tane büyükbaş hayvan vardı?
13 tane tosunum telef oldu. 30 ton da samanım yandı. Damlarım yandı efendim, ahır yandı, samanlık yandı. Şimdi tabii ki bakabilirsiniz hepsine.
Kepçe mepçe hepsini göstersin.
Sen görmüşsün herhalde.
Evet, ben kalktım.
Nasıl oldu olay?
Ben kalktım dedim araba gelmiş. Baktım. Ahır yani bağırdım, çağırdım hepsi kalktı.
Kalktılar, o zaman yapacak bir şeyiniz kalmadı değil mi?
Evet. Evet dedim itfaiye ara.
Kalmamış hayvanlar zaten.
İtfaiye aradı geldi önce.
İtfaiye işte 20 dakika içinde geldi sonuçta.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Siz ne zaman geldiniz?
Abi biz bir saat oldu geleli.
Siz geldiğinizde hayvanlar ahırın içerisindeydi değil mi?
Hayvanlar hep ahırın içinden hep gebermişti yani.
Siz belediyede çalışıyorsunuz herhalde.
Belediyede çalışıyorum, belediyede görevliyim.
Kepçeyle attınız değil mi bunlar?
Kepçeyle geldik. Kepçeyle çekerek dışarı çıkarttık.
Toplam kaç tane hayvan vardı biliyor musunuz?
13 tane.
13 tane.
7 tanesi burada. Diğeri ahırın içinde, 2 tanesi de dışarıda kepçenin ağzında.
Atıyorlar.
Atıyorlar evet.
Su kaldırırken de sen baba. Dediğini de kaldırır. Ya çok şükür kuracağına selamete canı olsa
Edebiyat
İsmail.
İsmail.